Kız hanımefendinin ayakkabısını temizliyordu. Ayakkabının içinde saklı bir elmas fark ettiğinde onu sessizce yerine koydu. Hanımefendi sordu, ne oldu? Şimdi temiz mi? Kız cevapladı, evet. Hanımefendi ona biraz para verdi ve gitti. Kız kendi kendine fısıldadı. Garip, elması ayakkabısında saklıyor ama bana nakit para veriyor. Birkaç adım sonra hanımefendi ayakkabısını kontrol etti. Elması gördü ve korumasına emir verdi. O kızı buraya getir. Koruma yaklaştı ve benimle gel diyerek onu zorla arabaya bindirdi. İçeride yaşlı hanımefendi oturuyordu. Bin, dedi. Kız sordu. Neden? Benden ne istiyorsun? Hanımefendi cevapladı. Seninle konuşmak istiyorum. Kız oturdu ve hanımefendi onu evine götürdü. Kız hayranlıkla. Evin çok güzel. Kesinlikle çok zenginsin. Ama beni neden buraya getirdin? Hanımefendi, otur, sana açıklayacağım. Koruma ekledi. O, şehrin en ünlü kadınıdır. Büyük bir ticaret imparatorluğunun sahibidir. Kız şaşırarak. Elmaslarını ayakkabında gördüğümde bunu tahmin etmiştim. Aniden yaşlı hanımefendi baş dönmesi hissetti ve bayıldı. Kız çığlık attı. Yardım edin. Bayıldı. Ama kimse gelmedi. Kız aceleyle onu tek başına hastaneye götürdü. Hemşireye, yolda yürürken fenalaştı, lütfen yardım edin. Hemşire cevapladı. Sanırım düşük tansiyon ya da başka bir sorun, hemen muayene edelim. Koruma hanımefendiye, işte hayatınızı kurtaran kız. Bunu güvenlik kameralarında gördüm. Hanımefendi, garip, fakir olmasına rağmen elmasımı çalmadı. Aksine bana yardım etti. Sonra ekledi. O halde onu sınayalım. Kız, demek bütün bunları bunun için yaptınız. Ben sadece insanlık gereği yardım ettim. Hanımefendi gülümsedi. Biliyorum sen iyi kalplisin. Kız, sen yardıma muhtaçtın. Ben de sadece yardım ettim. Koruma, hanımefendimin hayatını kurtardın, o seni ödüllendirmek istiyor. Kız, bu gerekli değil. Hanımefendi ısrar etti. Benden ödül olarak herhangi bir şey iste. Kız sordu, herhangi bir şey mi? Koruma, evet, herhangi bir şey. Tam o sırada hanımefendinin kızı öfkeyle içeri girdi. Bu da kim? Neden yabancıları eve getiriyorsun? Hanımefendi cevapladı. Hayatımı kurtardı. Kızı bağırdı, ama sen bana hiç ilgi göstermiyorsun. Hanımefendi, neden ilgileneyim ki? Senin korumaların ve kendi hayatın var. Eğer bana önem vermiyorsan bu eve kimin gireceğini sorgulama hakkın da yok. Koruma hanımefendiye bazı belgeler uzattı. Hanımefendi kızına, bu belgeler gösteriyor ki ölümümden sonra mirasımda senin payın olmayacak. Çünkü anne babasını yaşlılıkta terk eden evlat miras hakkına sahip olamaz. Kızı bağırdı. Bunu yapamazsın. O sırada bir polis memuru geldi ve onu tutukladı. Kızı çığlık attı. Neden beni tutukluyorsunuz? Polis, çünkü anneni zehirlemeye çalıştın. Bizimle gelmelisin hastanede hemşire korumaya. O zehirlendi. Koruma, ne tür bir zehir? Hemşire, yavaş etkili bir zehir. Hanımefendi kızına çıkıştı. Yazıklar olsun. Para için öz anneni öldürmeye kalktın. Şimdi cezanı çekeceksin. Polis kızı uzaklaştırdı. Sonra koruma dedi. Babam ölmeden önce bana senin için her zaman sadık kalacağıma dair söz verdirmişti. Çünkü ailemiz için çok şey yapmıştın. Hanımefendi, hayatımı kurtardınız. Bundan sonra siz benim çocuklarım gibisiniz. Hep yanımda kalın. Onlar da ona derin bir minnetle teşekkür ettiler.